Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda görmüş olduğunuz gibi kontaktörün içleri çok kötü. 3 fazlı asenkron motorlar neden yanar? Sizlere detaylı bir şekilde göstereceğiz. Eğer kontaktör kullanıyorsunuz bir sistemde, periyodik olarak kontaktörlerin kontaklarını kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer kontrol etmezseniz bu şekilde sorunla karşılaştığınız zaman asenkron motorunuzda yanmış olduğunu göreceksiniz. Öncelikle şöyle daha çok kötü olan şunun şu uçlarını bir göstereyim. Yükten dolayı artık komple patlama oluşmaktadır. Normalde şuradaki plakaların sağlam olması gerekiyor. Düz bir şekilde olması gerekiyor. Düz olduğu zaman karşı tarafa teması daha düzgün olacağından dolayı bu şekilde patlamalar oluşmamaktadır. Şimdi bir tanesini açalım ve sizler de iç yapısını görün ve nasıl bu şekilde asenkron motorların boş nedenden dolayı yandığını göreceksiniz. Üst kapağını söküyoruz. Kontakları söküyoruz şu anda. Bunu geriye toplamayacağım çünkü bütün parçaları artık hasar almış, hurda olmuş. Sadece sizlere göstermek için video çekiyorum. Şu pim, şurada yuva var. Bu yuvaya geçtiği zaman bunu rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Şöyle. Bakın şuradan karşıdan çekerek çıkartacağız. Şöyle çektik pimimizi. Artık şu kısım çıktı. Daha sonra plastiğini çıkartıyoruz. Evet, nüvemiz düştü.
Şuradaki kontakları şu an zaten görüyorsunuz. Bakın bunlar yine biraz toparlı, yani en azından temiz. Bunları ince bir zımparayla temizlik yaparak düz bir hale getirebiliriz ama şunlara bakıyoruz şimdi sırayla. Bakın şu kontak. En kötülerine bakayım. Evet, en kötüsü misal şu. Bu kontak artık komple kenarları gitmiş. Bunu zımpara da atsanız kenardaki parçası kısaldığından dolayı ark işlemi daha fazla olacaktır. Ark işlemi fazla olduğundan dolayı bakın buradaki de çok kötü olmuş. Böyle birleşmesi bakın düzgün bir şekilde denk gelmemektedir. Normalde sağlam olsaydı, çok temiz olduğunda, bu biraz temiz. Karşılığına bakalım temizlerden. Yok denecek kadar az. Şurası biraz daha iyi. Şöyle tam temas ettiği zaman bakın. Bakın ne kadar daha iyi birleştiğini görüyorsunuz ve bu şekilde fazla arklar oluşmuyor. Ama böyle kötü olduğu zaman bunların yedekleri vardır. Yedeklerini değiştirebiliyorsunuz. Ya da ufak kontaktör ise bunlar da çok kötü olmadıysa şuraları ince bir 0 numara zımparayla zımpara yapıyorsunuz şu kısma ve yerine takarak tekrardan kullanabiliyorsunuz. Ve içerisinde görmüş olduğunuz gibi bakın ne kadar toz var. Bunları da ara ara içerisindeki tozlar emiş yapılmalıdır. Hiçbir zaman kontaktöre karşıdan hava vermeyin. Karşıdan hava verdiğiniz zaman ufak kontaktörlerin şu kontakların aralarına toz girecektir. Toz girdiği zaman mesela şöyle ufak bir toz geldi. Göstereyim. Bu da detaylı bir bilgidir. Karşıya geldi toz. Buraya geldi. Bakın tozlar birleşti ve elektrik akımını iletmedi. Elektrik gerilimini iletmediğinden dolayı iki faza kalarak da motorumuz yanabilir. O yüzden hiçbir zaman tozlu kontaktöre hava üflemeyin karşıdan elektrik süpürgesi gibi bir cihazla emiş yaparak içerisindeki tozları dışarıya doğru çekmeye sağlayın. Hiçbir zaman fabrikalarda kontaktörlere, rölelere bu şekilde karşıdan hava verilmez. Sadece emiş yapılır. Dipnot olarak sizlere göstermek istedim. Görmüş olduğunuz gibi kontakları, hele ki şundaki kontaklara bakın. Şu şekilde gördüğünüz gibi orta ayaklar çok kötü durumda olmuş. Çok kötü olduğundan dolayı plakalar birbirlerine temas edemediği için fazı geçirmemektedir. Faz geçmediğinden dolayı motorumuz tek faza kalarak ya da iki faza kalarak motorumuz yanmaktadır. Sizler de bu şekilde dediğim gibi kontaktörün içerisine periyodik olarak bakımını sağlarsanız, temizliğini yaparsanız motorunuz yanmamış olacaktır. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.